Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Bugün sizlerle birlikte 100 abone özel video çekiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar 100 abone özelde Hello Neighbor yapacağız. Ben şöyle bir gideyim de. Heh, şöyle. Şimdi ilk önce çatıya gideceğiz arkadaşlar. Pek bir amacımız yok. Ama ooo, Wilson. Bir dakika. Şöyle bir gidelim. Geliyor mu? Gelir herhalde, ben kaçayım. Tamam, şimdi çatıya buradan çıkacağız. Çatıya çıkmanın iki yolu var. Biri o merdivenlerden, biri de buradan. Şöyle hop. Yay. Tamam. Bakın biliyorsunuz, yok bilmiyorsunuz aslında. Ben çift zıplamayı aldım. Bu arada arkadaşlar aslında ben şu anda Hello Neighbor'ın tam sürümünü oynuyorum. Yani <laughs> haberiniz olsun. Tamam. Şimdi Wilson gelsin istemiyorum. O yüzden kaçtım zaten az önce. Bakalım geliyor mu? Şöyle bakayım. Bulamıyorum ki. Araba sesleri falan geliyor. Tren gördüm. Şöyle gideyim. Gidiyorum. Hop. Orada mısın Wilson? Hop. Wilson. Wow, wow. Wilson gelme. Wilson. Hayır dur gelme. Hayır yakalanmak istemiyorum. Yakalanmak istemiyorum. Aa, gelme gelme gelme. Aa. Gelmemiş ki. Peşimde bile <laughs> değilmiş. Zaten peşimde olsaydı vunk vunk sesi gelirdi herhalde. Tamam, bavulda hiçbir şey yok. Eve girelim. Ben Wilson'a yeni bir eşya hediye edeceğim. Bakın. Evim bomboş çünkü bütün eşyalarımı Wilson'a hediye ettim. Neden bilmiyorum. Şimdi Wilson. Şöyle ve ya. Evet. Ama yine gelmiyor. Çok garip. Bana bir şeyler oldu ayrıca yine. Aha. Bunk bunk sesi geldi. Kovalıyor. Kovalamıyor. Aa, gördüm gördüm. Gidiyor. Şimdi sola mı dönüyor? Bakayım. Sola döndü galiba. Böyle. Gelmiyor ki ama buraya. Herhalde sağa gitti ama anlamadım. Göremiyorum. Tamam. O zaman gidiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Bakalım. Wilson hı yaptı ve aa, merdivenlerde değilmiş. Zaten merdivenlerde olamazdı. Biraz yavaş da Wilson. Evet.
Bu arada arkadaşlar çatıya çıkmaktan vazgeçtim. İstersem çıkabilirim ama. <clears throat> Ay, bana bir şeyler oldu. <laughs> Bakalım. Evet. Tamam, buradan girelim şimdi. Giremiyorum. <clears throat> Arkasında ne var? Bunun arkasında hiçbir şey yok ki. Elma atan yerin sesi geliyor. Tamam. Şuradan şuraya atlayabilir miyim yani shift zıplamayla? Hop. Atladım. Atlayabileceğimi hiç düşünmüyordum. Ve işte bakın, ben buraya daha önce gelmiştim. Şurayı bir kapatayım da. Bir daha kapanmasın hiç. O. Nasıl kapanmadı ya? Hop. Neden kapanmıyor böyle? Böyle. Yok, bu tam olmadı. Şöyle şuraya koysam. Olmuyor ya. Bakayım. Şöyle. Nasıl oraya koydu ya? Git buradan o zaman sandalye. Sevmedim seni. Wilson bak, sandalyeni şuradaki kiliseye atıyorum. Oraya gider alırsın. Hadi yine şanslısın. Bahçene uçtu. Tamam, bari çöp kutusuyla kapatayım. Wilson beni kovalıyor şu an ama. Ay. Çöp kutusuna da bir şeyler oluyor. Wilson'ın vunk vunk sesleri geliyor. Vunk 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 vunk. Şuradan geçmeye çalışsam geçemiyorum. Eğildim, geçemiyorum. Ayrıca bakın, benim altın elmam var. Arkadaşlar altın elmayı alınca başarı kilidi açılıyor. Adı da neydi onun adı? <laughs> Adı da başarının kilidi de, kilidinin adı da yani neydi onun adı? Ha, Pamuk Prenses'i ısırma Pamuk Prenses'ten daha sert. Bakın buradan gidiyoruz. Burası aslında suyla dolu. Burada da normalde gitar var ama ben o gitarı aldım. Ay. Bu arada keki de aldım az önceki. Tabaktaki yani. Orada normalde kek vardı. Şöyle bunu da şuraya doğru atıyorum Wilson. Oradan yine Wilson her şeyin bahçene düşüyor ya. Tamam, o zaman bunu atarım. Şöyle. Bu şekilde ve git bakalım. O ne ya? <laughs> O zaman böyle git bakalım. Yine gitmedi. Gel. Şimdi gider. Ve hop. Nasıl oluyor ya bu? <laughs> Hadi git.
Gitmiyor. <laughs> Tamam. O zaman şimdi buraya geçemeyeceğim değil mi? Evet. Bu kapı neden acaba kilitli? Daha doğrusu acaba neden kilitli? Şöyle bir atlayayım ben. Ya da bir dakika. Ben bu koltuğu farklı bir şekilde atarım. Alayım da bir yanıma. Ya da vazgeçtim. Bırakmaya çalışıyorum. Bırakamıyorum da. Bu koltukta bir şey var ama. Bir sıkıntı var ama. Anlamadım. Sinek sesi geliyor çöp kutusundan da. Tamam. Şimdi şöyle hoppa. Şöyle bir. Evet, artık gider herhalde. Nereye gitti ya o? <laughs> Tamam. Olsun. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.